Merhabalar, iki bin on dört Yoga Akademi İzmir Richmond Otel'deyiz. <laughs> Pamucak Efesus oluyor burası. Ee, Ekim ayındayız, bayram tatilindeyiz dört günlük. Aramızda, e, Serva hocamız var ve arkadaşları var. E, kendilerini tanıyalım Serva hocam, ne olur bize yardımcı olun.
Hi, can you introduce yourself?
Hi, my name is Haruna.
And?
James from California.
Hoş geldiniz.
Yeah.
Yeah, we're both from California.
Yeah.
Haruna ve James Kaliforniya'dan geliyorlar.
Hı hı.
Haruna Yoga Akademi antrenörü, James de kendisinin arkadaşı.
Çok güzel. Nereliler esas?
Uh, where are you from actually?
We're from California.
<laughs> Kaliforniyalılar ama doğdukları yer Jap- Japon.
Çok güzel.
Japonya.
Çok güzel. Öğrenciler mi yoksa?
Are you guys uh, still students or are you like, uh, what is your occupation?
Okay, so I'm recently graduated, and right now I'm a yoga academy trainer for the university in a studio next to my home.
<laughs> And you, James?
For me, I graduated uh, a year ago, and now I'm working for a nonprofit. Um, yeah,
Beautiful. Um, her ikisi de öğrenciydi. Kaliforniya'da University of California Irvine var. Oradan e, mezun olmuşlar. Şu an Haruna e, Yoga Akademi antrenörü olarak Kaliforniya'da çalışıyor. U C I Üniversitesi için orada dersler veriyor, hastanede veriyor ve orada çok güzel bir stüdyo var. Orada derslerimizi devam ediyor. James de e, bir vakıf için şu an çalışıyor. Geçen yıl mezun oldu.
Çok güzel.
İkisi de bomba gibiler.
Yaşları?
<laughs> How old are you guys?
I'm twenty-three.
twenty-five.
Um, yirmi üç ve yirmi beş yaşlarındalar.
Çok güzel. Peki, e, ilk gelişleri mi Türkiye'ye?
Is this your first time coming to Turkey?
My first time, yes.
Uh, I've been here last year for about two weeks.
Last year? Harun'un ilk gelişiymiş. James daha önce iki hafta kadar gelmiş buraya. Türkiye'yi biraz biliyor. Aslında bayağı bir biliyor.
Bayağı biliyor.
Evet.
<laughs> Peki ne zamandır yoga yapıyorlar?
<laughs> And for how long you guys have been practicing yoga?
So the so-called yoga system, uh, that's not from Yoga Academy, I've done for about four or five years. This Yoga Academy I've done since, uh, April, so that's about six months, half a year.
<laughs> Yeah. Awesome.
Eee, Haruna için geçmişte beş yıl kadar farklı yoga türleri denemiş ama orijinal yoga sistemiyle, eee, altı aylık bir tanışıklığım var diyor.
Evet.
Her şey çok güzel bir şekilde gelişti. For James?
Uh, for me, only <laughs> since the first time I went to your class, which was what, four months ago?
Woohoo! <chuckles> Yeah.
So four months, almost every day now. And then I only did, I think, three or five classes of Bikram Hot Yoga before, and that's it.
Yeah.
<laughs>
<chuckles> James içinse, emm, orijinal yoga sistemiyle aslında yogayla tanışmış.
Hı hı.
Geçmişte Amerika'da farklı yoga tarzları var. Birisi Bikram. Eee, onun derslerine üç dört kere katılmış. Asıl bizim Kaliforniya'da derslerimiz vardı.
Hı hı.
Eee, orayla başlamış ve dört aydır devam ediyor ve buralara kadar geldiler. <chuckles>
Çok güzel. Peki madem diğer yogaları da yaptılar, orijinal yoga sistemiyle diğer yogalar arasında fark nedir?
Um, as you, Haruna, mostly experience other types of yoga, I know in Japan, in U S A, you tried them before. Like, what do you see different, um, in between original yoga system and the other yoga types, so-called yoga types, like all those?
So I um, feel a lot more relaxed um, in the original yoga system. The other yoga system was nice, but um, the progression between the movements in the original yoga system is a lot more smoother, and um, I feel it after the yoga, days after. So when I first came to your class, Selva, I felt so relaxed and happy, and my body wanted it again.
Hı hı.
And this never happened before.
Hmm.
And when I went one year to Japan after discovering the original yoga system, no other yoga system could satisfy. I tried all different types, like interesting yoga types, um, but none of them really
<chuckles> Face yoga.
Great.
<laughs>
compared. So I really enjoy it.
Okay. Emm, geçmişte farklı yoga tarzları denemiş ama orijinal yoga sisteminde bulduğu, eee, sistematikliği, eee, başka hiçbir denediği şeyde görmemiş. Dersin içindeki duruşların akışı çok özel diyor ve ders sonrası yaşadığı, eee, hazzı, sükuneti başka yoga türlerinde hiç tadmamış ve, eee, Kaliforniya'daki derslerimize geldikten sonra, eee, damağında kalmış.
Hı hı. Çok güzel.
Arkasından Japonya'ya gidip orada her türlü yoga ne varsa denemiş açıkçası.
Hı hı.
Ama, eee, onlar değil, bulamamış. Sonra zaten geri gelmiş ve arkasından, eee, başladı. Antrenörlüğe kadar da yükseldi kendisi.
Harika.
Eee, mutlu. Bunları söyledi.
Actually, can I also add?
Yeah, go for it. <chuckles>
Um, also, the original yoga system, um, I've noticed, works with both my um, spiritual growth and physical growth. And in America, we overlook this a lot in terms of um, yoga. We think of it as cardio workout flexibility. But when I came to your class, uh, It's a little personal, but I would start crying sometimes um, when we do the homage posture in Pranamasana.
Hı hı.
You tell us to breathe out anger. And I didn't know before your class that I had so much anger in me. And I think in the Western world, we often look to look and forget to look inside and just pay attention to what we're feeling.
Hımm. Eee, farklı bir önemli nokta da şuymuş: Orijinal yoga sisteminde spiritüalite de var.
Hı hı.
Yani, eee, Amerika'da birçok, eee, yoga türlerinde sırf kardiyo olarak gösteriliyor ama nefesle hareket senkronize edilmiyor.
Hı hı.
Artı, eee, kişinin kendi iç dünyasına o derece önem verilmiyor.
Hı hı.
Haruna, eee, yaptığı çalışmalar sırasında sonrasında gerçekten bir rahatlama hissetmiş ve mesela bir duruş vardır, Pranamasana.
Hı hı.
Nefesi verirken içinizdeki, eee, kızgınlığı dışarıya atın deriz. Kin, nefret, öfke dışarıya atılsın. Daha önce böyle bir şeyi hiçbir yerde duymamış ve, eee, bunu yaptıktan sonra gerçekten içinde ne kadar öfke barındırdığını hissetmiş ve gerçekten, emm, içinde spiritüellik de var.
Hı hı.
Eee, zekâ, zihin, bunların hepsi böyle özel bir sistem dedi <chuckles> kısacası.
Ay, çok güzel, harika.
<chuckles> Eee, what do you think about it, James?
Arkadaşı da aynı fikirde mi acaba? Hı hı.
What are your thoughts about the original yoga system? Like, I know that you did other types of art, like, um,
Mm.
Martial arts?
yeah, martial arts, all types of things.
<chuckles> Uh, we'll we'll
Wrestling.
And so,
just talk about the yeah, we'll just talk about the
Çok açılmayınız.
yeah, okay, okay.
original yoga system though. But for me, um, I love that it can be whatever I want it to be.
Hı hı.
And for me, I think I've always been looking for something deeper and more meaningful to this life. And that's exactly what the yoga system is to me. It's just it's so deep and meaningful, and there's so much to explore and so much to learn and so much to cultivate within myself.
Hı hı. Hı hı. Hı.
And so as as far as like the moves go, it doesn't depend on like whether or not I can do a back bend. It depends on like how much I can heal inside myself and how much I can touch other people's lives with it as well.
Hımm. Wow. <chuckles> James içinse, emm, kendisine çok şey katmış. Yani yoganın yalnızca, eee, ne kadar esnek olduğunla ilişkili olmadığını söylüyor. Ama kişinin kendisine, karakterine, eee, ayrıca birçok katkısı olduğunu söylüyor ve farklı diğer insanların hayatlarına da, emm, birçok güzellik getirebildiğinden bahsediyor. Onların da sağlık kazandığından, içsel huzur kazanabildiğinden ve kendisi için bunun çok önemli olduğunu söyledi. İçsel huzurun, içsel dünyasıyla olan, eee, iletişiminin geliştiğini vurguladı. <chuckles>
Harika, çok güzel. Bunların farkında olmaları ne mutlu onlar için.
Tabii.
Peki, e, Akif Manaf hocamız hakkında ne düşünüyorlar acaba?
Um, what do you think about Paramahamsa, <chuckles> uh, the great master?
Very sweet.
<chuckles> Gerçekten çok tatlı diyor Haruna.
Uh, what to say, what to say? Well, I'm loving his classes so far. Every class has been, I feel like I'm a tube of toothpaste.
Hı hı.
Yeah, and all the negative energy is being squeezed out from the bottom.
<laughs>
<chuckles> So
<chuckles> James de diyor ki şu ana kadar bütün derslerden keyif alıyorum. Kendimi bir, eee, diş macunu tüpü gibi hissediyorum. <chuckles> Alttan yukarıya kadar ne kadar negatiflik varsa hepsinin yavaş yavaş çıktığını hissediyorum diyor. <chuckles>
Süper, harika.
that is <chuckles>
Yeah, that's cute. <chuckles>
Peki James de e, antrenör olmayı düşünüyor mu acaba?
James, uh, how do you feel about becoming a trainer yourself?
Um, I don't know if I'm ready yet to like open centers or do anything like that, but for me, teaching was just to help my friends, help the ones I love, and just let them relax, breathe easier, and live life, you know, the way they wanna live.
Hı hı.
So, um, I'm looking to, you know, just practice teaching with my friends.
Yeah. <chuckles> James için, eee, henüz tam, emm, o noktada mıyım bilmiyorum diyor. Merkezler, yoga akademi merkezler açacak durumda hissetmiyorum kendimi ama, eee, dersler vermek ve arkadaşlarıma, çevredekilere orijinal yoga sistemini tanıtmak istiyorum diyor. Çevredeki arkadaşlarımla başlamak istiyorum diyor.
Harika. O zaman antrenör olmayı düşünüyor. <laughs> Otomatikman değil mi?
<laughs> Then, then you actually think of becoming a trainer. <laughs> Ya evet diyor.
Yeah. Yeah. So eventually something will happen. <chuckles>
Emm, e
Demek ki o zaman programda bir merkez açma durumu da mı var acaba Haruna adına?
Ha, uh, then is there a plan, something that kind of a plan that, um, like opening up a center, like is there that kind of an idea somewhere that you give that answer? She's asking.
Ah, okay. <chuckles> We have, we have long-term plans.
<laughs> <chuckles> Uzun, eee, dönemli planları varmış.
<chuckles>
Çok güzel ama bir şekilde orada e, bu orijinal yoga sistemini çevreye, arkadaşlarına mutlaka öğretecekler, gösterecekler.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bu hisleri, aynı hissettikleri duyguları arkadaşlarına yaşatacaklardır diye düşünüyorum.
Hı hı. Evet.
<laughs> O enerjiyi alıyorum ben de.
<chuckles> Yeah, she is getting a really gorgeous energy from you guys. <chuckles> Uh, she was already guessing that you guys were planning to give it to your loved ones, to your close friends and everyone.
Thank you. Mm-hmm.
And she is telling nice things would happen, definitely would happen with this kind of energy.
Thank you.
<chuckles>
Peki çok merak ettiğim bir soru daha var.
She also have something that she really wonders.
Hmm.
Ee, diğer yoga çalışmalarında e, başka hocalar vardı.
In other,
Burada burada bir üstadla çalışmak nasıl geldi onlara? <laughs>
um, something that she wonders is this, in other yoga, uh, classes that you guys had experienced, like they were trainers, but how did you felt working with a master?
The difference of it, the class type and everything.
So in Yoga Academy itself,
Eee, Yoga Akademi'de mi yoksa genel her yerde mi?
Yani Yoga Akademi'de bir üstadla çalıştılar.
Evet.
Diğerlerinde normal bir antrenörle çalıştılar.
Hı hı.
Gerçi demin o farkı söylediler, e, az çok iki yoga arasında ama, e, ilk kez üstadımızla çalışıyorlar.
Evet, evet. Hı hı. Um, in general, in general, like first time um, working out with a master and working out with any
O yüzden merak ettim.
there is no comparison. I, I um like to hunt out spiritual trainers, teachers, um, before yoga system, and then I found Selva, and then I was really happy when I first took Paramahamsa's class on D V D.
Hı hı.
Uh, I recognized that he was the master somehow. I looked at the D V D and went, who are you? <laughs> And, uh, it's, it's, um, interesting. You, people will have to try it to discern for themselves, but, um, it's something that you intuitively know.
Hı hı. Hımm. Diyor ki, eee, Haruna, eee, yani hiçbir kıyaslama bile yapılamaz diğer daha önceden dinlediğim yoga türleriyle. Gerçek bir master'la, emm, üstadla çalışmak çok çok farklı bir şey ki, eee, Amerika'da ilk, eee, D V D'den kendisini tanıdım diyor, eee, Akif Hoca'nın ve D V D'ye bakınca bile siz kimsiniz diye düşündüm diyor ve çok özel bir enerji vardı diyor.
Hı hı. Hı hı.
Eee, yani kıyas bile olmaz diyor. Sırf D V D'den bile çalışırken o, eee, farkı algılamak mümkündü diyor.
Hı hı. Çok güzel, çok güzel.
Mm-hmm.
Burada olmak o zaman otomatikman onları çok mutlu etti.
Then you guys are happy to be here, huh?
Oh, yeah.
Oh, yeah. <laughs> Of course.
<laughs>
Tatil iyi geçiyor.
Yes.
Tatil, oh, how is the <laughs> holiday? Are you having fun with it?
Festival iyi geçiyor.
It's good.
Good.
<laughs> I like it.
<laughs> Do you guys suggest the festival to others who are watching this video?
Yeah, of course, definitely. It's yeah, um, it's something that, uh, differs from person to person from what I've heard about their experience with the festival.
<laughs>
Um, definitely happiness will be part of it somewhere. You'll definitely love it. Um, yeah, all I can say is if you don't try it, then you'll never <laughs> know what you're missing out on.
Mm. You, you, James, do you wanna add on or Agnes?
Uh, it's just, it's just, uh, to remind everybody that we've been working on the yoga system in America for so long without ever having seen Paramahamsa.
Yeah. Yeah.
But w-, I'm through email, through phone calls, you know, through third eye stuff, you know, he's been like very close with us the whole time.
Mm-hmm. <laughs> Intuitively. Mm-hmm.
And so it's just, re-, it's really amazing to be here on the same stage with him.
Mm-hmm. That's special.
So, yeah.
Ee, James diyor ki bir hatırlatma yapmak istiyorum. Sonuçta biz Amerika'da yaşıyoruz, Kaliforniya'da yaşıyoruz ve birebir, em, Akif Hoca'yla yan yana şu ana kadar bulunmadık. Ama e-mail'lar aracılığıyla, e, D V D'ler aracılığıyla sonuçta biz hep iletişimdeydik ve yani, e, sezgisel olarak da üçüncü hani o, e, her yönden aslında biz çok yakındık diyor. O yüzden burada olmak çok çok farklı bir duygu diyor.
Hı hı.
Eee, Haruna da benzeri bir şekilde e, yineliyor. Can you remind what you told?
Um, yeah.
<laughs> I like that.
I said people won't know what they're missing out on unless they try it.
Okay. Okay.
It's something once in a, it feels like once in a lifetime, but we'll be back. <laughs>
Haruna da diyor ki e, yani hayatta kaçırılması gereken bir deneyim bu ve eğer gelmezseniz ne kaçırdığınızı zaten bilmezsiniz.
Evet.
<laughs> Ama e, kesinlikle denemeniz gerekir ki görün diyor.
Evet, çok doğru. Çok doğru.
<laughs>
Çok güzel, çok güzel konuştunuz. Çok teşekkürler.
Thank you, thank you, thank you.
Ağzınıza sağlık.
She's telling to you guys.
Thank you.
<chuckles> Sizi her zaman, her festivalde burada görmek istiyoruz. Gelebildiğiniz kadar gelin aramıza.
<laughs> Come as like uh, come to any festival, every festival.
<chuckles>
We will love to hug you. <laughs> That I'm adding that <laughs> Anytime, like um, have productive times, guys.
Bol çalışmalar. Bol öğrenciler. <chuckles>
Um, have lots of students.
So, um, the schedule is jam-packed with yoga for people who love yoga, but also it's really nice that we're always in a gorgeous location, like a hotel with a beach, and you can relax in between as well. So it's for any age and every body type.
Hı hı.
If, uh, your body isn't flexible, a lot of people are afraid to come, but I like to always tell them that it's, um, more than just the body movements.
Hı hı.
It's, it's really an inner thing, inner journey.
Eee, diyor ki gerçekten ders programı çok sıkı. <laughs> Sabahtan akşama kadar çok çok çeşitli e, dersler mevcut. Eee, ama kesinlikle çekinmeyin. Aralarda da bol miktarda zaman var. Eee, denizden keyif almanız için sahil kenarında ya da bol yeşillikli, ağaçlıklı bir yerdeyiz. Eee, otel tesisten yararlanabilirsiniz ve eğer kendinizi esnek bulmuyorsanız bu da önemli değil. Zaten bunun büyük bir kısmı zihinde bitiyor diyor.
Harika.
Derslere katılmak eee, yeterli diyor. Eee, beğenmişler. <laughs> Ve bir şey daha vardı.
Çok güzel. Bütün Tabii.
Emm, yaşınız da önemli değil diyor.
Harika.
yediden yetmişe kadar emm, herkes burada. <laughs> Siz de gelin dedi.
Harika, çok güzel. Çok güzel. Peki bütün derslere katılmışlar mı?
Have you guys so far experienced all the classes?
Derslerin adını da söyleyelim istiyorsanız.
Most of them, most, most of them.
Seyredenler duysun.
I just came back from a hammam, which was amazing. <laughs> Um,
<laughs> Derslerin çoğunu deneyimlemişler ve ayrıca daha yeni Türk hamamından çıkmış.
O!
<laughs> Çok da rahatlamış,
Harika.
but the classes are beautiful as well.
güzelmiş. Ama dersler çok yerinde ve güzeldi diyor. Denemişler. Nefes tekniklerini denediler. Meditasyona girdiler. Eee, zayıflamak için yoga, emin değilim. Eee, güneş enerjisi bağlantı, emin değilim girdiler mi? Ay enerjisiyle bağlantıya girdiler, onu biliyorum.
O!
Derslerin çoğunu zaten üstadla, Akif Hoca'yla olan dersleri kaçırmıyorlar.
Hı hı.
Onlara devam ediyorlar. Aralarda da bol bol keyifli zaman geçiriyorlar. <laughs>
Harika.
We pretty much went to every one except for weight loss and the moon energy, but we did that in the room, in the room by ourselves.
When, when we fall asleep too early. <laughs>
Eğer yani dışarıya çıkmamış olsalar bile içeride odalarında çalışmışlar. Bir kere D V D'den yapmışlar.
Çok güzel. Hem burada olup hem de odalarında D V D'de yapıyor.
Evet, onu da yapmışlar.
D V D'den yapıyorlar.
Aralarda onu bile
Harikasınız ya.
Uh, should we tell them about the meditation thing?
yapmışlar.
<laughs> Alışkanlıklarını devam ettiriyorlar. D V D alışkanlıklarını.
Ettiriyorlar, ettiriyorlar.
Harika, çok güzel. Çok teşekkürler röportaj
Thank you guys.
Oh, thank you.
için.
Thank you.
<laughs> Thank you.
<laughs> Her zaman bekliyoruz. Çok sevdik sizi.
We love you.
<laughs>
Love you.
Bütün Yoga Akademi ailesi çok sevdi. Hocalığınızı tekrar kutluyorum, antrenörlüğünüzü.
Congratulations on your um, becoming a Yoga Academy trainer. Um, we are a big family and we love you guys so much. <laughs>
<laughs> We love the yoga system too. <laughs> Yoga Academy.
Onlar da çok seviyorlarmış <laughs> Yoga Akademi'yi hepimizi.
Süper. <laughs> Süper. Yola devam. <laughs>
Okay, keep on walking.
Thank you.
<laughs> Bye.
Bye bye.